Bugünkü sohbetimiz inşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu Abdullah İbni Abbas'a nasihati üzerine olacaktır. Abdullah İbni Abbas diyor ki, ben bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bineğinin terkisindeydim. Yani Resulullah'la beraber bir bineğe binmiştik. Önde o vardı, arkada ben vardım. Beraber gidiyorduk. Ve Resulullah diyor bana dedi ki, ey genç, sana birkaç kelime öğreteyim mi? İnşallah Allah bu kelimelerle seni faydalandırır dedi. Ben de dedim ki evet ya Resulallah, bana öğret öğreteceklerini. Dedi ki, oğulcuğum dedi, sen Allah'ı koru ki Allah da seni korusun. Sen Allah'ı muhafaza et ki Allah da seni muhafaza etsin. Sen Allah'ı koru ki onu önünde bulasın. Sen Allah'ı rahat zamanında tanı ki, rahat zamanında onu bil ki, o da seni zorluk zamanında tanısın, zorluk zamanında bilsin. İstediğin zaman Allah'tan iste. Sığınacağın zaman Allah'a sığın. Bil ki olacak her şey yazılmış, kalem kurumuştur. Yaratılmışların hepsi toplansa, sana bir şeyle fayda vermek isteseler, Allah onu yazmamışsa, Allah onu dilememişse sana o faydayı veremezler. Ve yine yaratılmışların hepsi toplansalar, sana bir şeyle zarar vermek isteseler, Allah onu yazmamışsa ve Allah onu dilememişse sana o zararı veremezler, o şey gerçekleşemez. Ve cümlelerini şöyle tamamladı. Bil ki hayrın çoğu sabırdadır. Zafer sabırla beraberdir ve rahatlama sıkıntıyla beraberdir. Ve muhakkak ki zorlukla beraber bir kolaylık vardır.